İpekçilik Caddesi ile Eşrefiler Caddesi'nin kesiştiği noktada duvara yaslanmış vaziyettedir. Alınlığında yer alan tarih kısmı kırılmış olduğundan sadece inşa yılı olan 1954 rakamı okunabilmektedir. Cumhuriyet dönemi eseridir. Mermerden mamül çeşme 3 parçadan oluşmaktadır. Büyük bir mermer teknesi, bunun üzerinde iki yanda silmeli plasterler ve üstünde yumurta friziyle çevrelenmiş, ortasında ise kabartma motifli mermer ayna taşı yer alır. Ayna taşının ortasında tek musluğu vardır. Yuvarlak kemer içine alınmış alınlık kısmında Ay Yıldız'la Uludağ Memba Suyu yazısı, bunun altında da belediyenin şehir halkına hediyesi ibaresi bulunur. Çeşmeye sonradan gri renkte mermerden bir arkalık yapılmış ve etrafı da beyaz mermerle çerçevelenmiştir.